Herkese selamlar. Bugün güzeller güzeli oyuncu Belgin Şimşek'le birlikteyiz. Bugün bir çekimimiz vardı, dergi çekimimiz.
Evet.
Arkasından dedik ki mutlaka makyaj çantanı karıştırmalıyız. <laughs> Belgin'le set makyajı yapılırken de biraz sohbet ettik. Harika keşifleri var.
<laughs> Başlayalım.
Konuşmaya başlayalım. Öncelikle makyajın, saçın çok güzel oldu. Seviyor musun böyle makyaj? Kullanıyor musun?
Teşekkür ederim. Yani nadir de olsa özel bir günde kullanabiliyorum ama normalde ağır makyaj tercih etmiyorum.
Ten ürünü kullanmıyorum. Evde bile yok mu dedin?
Evet. Yok, fondöten yok bende. <laughs>
Zaten ihtiyacı olmadığını da gördük makyajsızken.
Çok ilginç. İlginç değil mi? Evet.
Kesinlikle ihtiyacı yok yani.
Teşekkür ederim.
Peki biraz anlatsana. Zaman içerisinde nasıl bir rutin oluşturdun? Cildinin neye ihtiyacı var? Hangi ürünleri kullanmayı seviyorsun?
Hı. Ya şöyle, benim önceliğim nem. Ben neme çok dikkat ediyorum. Nemlendirmeye çok dikkat ediyorum. Güneş kremi de eksik etmiyorum hiçbir zaman. Günde 2 kere yeniliyorum genelde.
Bir cilt bakımı rutininin en önemli olmazsa olmazı birincisi güneş kremi, ikincisi ne?
Nemlendirici. Evet.
Bravo.
Ben de.
Makyajımı silmeden <laughs> asla uyumam. Öyle bir olayım var.
3'te 3.
Ya yapamam. O alışkanlık haline gelmiş. Ne kadar yorgun da gelsem benim o makyajı silmem lazım. İki aşamalı. Önce yağlı bir ürünle güzelce akıtıyorum. Sonra bol köpürterek böyle yaklaşık 2 dakika falan yıkamam lazım.
O köpürmeden insan hiç rahat etmiyor değil mi?
Etmiyor değil mi?
Etmiyor ya.
Yani bir bazı makyaj temizleme ürünleri var böyle hani işte sürüyorsun bilmem ne ama o
Evet.
Hı.
köpüğü vermiyor falan. O köpük olmadı mı ben de yıkamamış hissediyorum.
Sonra üzerine şöyle bir tonik sıkıyorsun ve kendini mis gibi hissediyorsun değil mi?
Evet ama dolapta kalacak o tonik ve soğuk
Gül suyu.
Ha.
olacak.
<laughs>
Gül suyu.
Aloe veralı ve gül sulu. Tabii ki.
Evet.
<laughs> Yıkadıktan sonra genelde ben kil maskesi seviyorum.
Bravo. Çok iyi.
Yves Rocher'un kil maskesini kullanıyorum bu arada.
O zaman yağlı bir cildin var. Bunu anlıyoruz.
Karma.
Hı.
Karma. Ama gözeneklerimin büyümesinden korktuğum için çok uzun zamandır kullanıyorum ben bunu.
Hı.
Yves Rocher'unkini çok seviyorum. Sonrasında genelde The Purest'ın bir bordo renkli bir peelingi var. Toz. Hafif su karıştırarak yapıyorsun. Onu kullanırım.
Aa evet, çok güzel o. Onun sıvısı da var ama galiba tozu daha çok tavsiye ediyorlar diye biliyorum.
Onu da kullandım. Bir şey söyleyeyim mi? Bence sıvısı daha iyi.
Öyle mi?
Bence sıvısı daha iyi.
O konuda bir tartışma var medyada.
Şöyle bir durum var. Tabii herkesin cildinde farklı etki olabilir.
Evet.
Sende sıvı olan daha iyi etki gösterebilir. Bu gözenekleri sıkılaştırmak için kullandığın.
Ya hem ölü deriden arındırmak diyebiliyorum hem de gözenekleri temizlemek.
Peeling, evet. Haftada bir peeling.
Ne gibi sorunlar yaşıyorsun cildinle?
Yorulduğum zaman doğal olarak göz altlarım morarıyor ve stresli olduğumda yüzüm sivilce atabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Bunlar için nasıl bir önlem alıyorsun? Ne yapıyorsun?
İşte ayda bir kere profesyonel bir cilt temizlemeye gidiyorum. İster istemez bunu yapmak zorundayım yaptığım işten de dolayı.
Evet.
Her ne kadar kendi özel hayatıma makyaj yapmasam da sette her gün makyaj yapılıyor.
Ya kaçınılmaz bir şey.
<laughs> Ve evet, ten ürünü olarak genellikle içinde güneş koruması olanlar, çünkü sürekli güneşin altında kalıyoruz ve günde 2 kere falan yenileniyor onlar. Ona rağmen kostümler şöyle olduğu için boynuma sürmeyi unutmuşum.
Of.
Buram yanmış.
Of.
Hemen fark
Ellerim
Hemen.
ediyor ya.
anında.
Güneşten korunmak zorundayız. Neyle nemlendiriyorsun? Ne kullanıyorsun? Origins duymuştum sanki kullandıklarını.
The Origins o gözaltı, o burada gözaltı kremi. Bu setten sonra çok yorgun olduğumda ertesi gün diyelim ki setim yok ama makyaj yapmak istemiyorum.
Bu arada çantadan ilk ürün çıktı bu vesileyle.
Aydınlatıcı göz kremi olarak geçiyor bu. Peki. Aydınlatıcı olarak geçiyor.
İçinde böyle çok hafif böyle parıltılar var ama böyle makyaj bir ürün değil asla. Göz kremi zaten. Hafif de tonunu açıyor. O yüzden bunu sürdüğümde makyaj yapmıyorum ben.
Aa, iyi hissediyorsun.
Dokusu güzel, birikme yapmıyor falan, aydınlatıyor.
Dikkat ediyor musun temiz içeriğe kullandığın ürünlerde?
Dikkat ediyorum. Genelde temiz içerikte olması benim için çok önemli oluyor. Çünkü bence çok kirli bilgi var etrafta bu konuyla
Çok.
Çok.
alakalı. Yani içeriğine dikkat etmek lazım.
Bu arada cilt bakımından hemen zıplamış oluyorum ama makyaj yaparken kaşların ve kirpiklerin <laughs> nefis görünüyor.
<laughs> Teşekkür ederim. Kirpiklerde hiçbir şey yok. Ona bir şey yaptırmıyorum. Laminasyon yaptırmıyorum. Çünkü uzun benimkiler. Problem yaşamıyorum ama kaşlara laminasyon yaptırıyorum. Benefit'te yaptırıyorum genelde. Ezgiciğim var orada. Selamlar olsun ona da buradan.
Kaş serumu vesaire gibi şeyler kullanıyorsun. Kirpik serumu gibi.
Hint yağı kullanıyorum ben direkt.
Kaş, kirpik serumlarında özellikle göz doktorlarının söylediği aslında göze çok da yarar etmediği. Hint yağı vesaire gibi aslında daha doğal içeriklerle beslemek, bakım yapmak bence en mantıklısı.
Doğal içeriklerle beslemek daha doğru. Ben de bu konu tekrar bir gündeme alayım. Cilt bakımıyla ilgili başka ne söyleyebilirsin? Nemlendiriyorsun, temizliyorsun.
Temizliyorum. Peeling yaparım.
Peeling yapıyorsun. Profesyonel bakıma gidiyorsun.
Serum
C vitamini çok severim.
Of, bayılırım.
Çok severim C vitamini. Hyaluronik asitli olanlar kullandım. The Purest'ım var.
Ne kullanıyorsun hakikaten marka olarak? Origins seviyorsun.
Seviyorum Origins, seviyorum. The Purest çok seviyorum. Kullanıyorum genellikle.
ben de. C vitamini mi? Çok iyi ya.
Evet, C vitamini.
The Purest'ın.
Yani şimdi hani eğri oturup doğru konuşalım.
Gerçekten güzel.
Purest'ın C vitamini çok iyi arkadaş ya.
Evet, ben de çok
Denemedim.
Fiyatı çok uygun ve etkisi çok iyi.
Ve etkisi var.
Yani.
Bir tane daha var, uygun muadil söyleyebilirim. Isana markası.
Ha, Isana'nın ürünleri de çok iyi bu arada.
Isana'nın ürünleri ben liseden beri kullanıyorum. Onun böyle ampul şeklinde olan C vitaminleri var.
Of, çok güzel olur.
Seri çıkardılar. İnanılmaz güzel, biliyor musun? Suratım kurudu, pütür pütür oldu rüzgardan vesaire. Bir gecede ampulü kırıyorum, suratıma sürüyorum. Sabah hiçbir şeyim yok.
Yenileniyor.
Hiçbir şeyim yok bak.
Yani C vitaminin zaten bir yenileyici etkisi vardır ya, yenileyici ve aydınlatıcı, demek ki direkt etkisini gösteriyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Ne?
Yazıyoruz listeye o zaman. Biraz şunları karıştırmaya başlayalım. Makyaj, ne kullanıyorsun, ne seviyorsun, en sevdiğin ürünler derken hemen elime geldi.
Rimel severim. Allık severim.
Bir maskara. Son zamanlardaki favorin mi?
Son zamanlardaki favorim L'Oreal, değil mi?
L'Oreal olması lazım.
Çok severim. Plastik fırça. Ben genelde plastik fırça kullanıyorum.
Panoramanın nasıl bir etkisi var?
Bence net simsiyah ve uzatıyor, tek tek ayırıyor ve üzerine kat geçebiliyorsun. Hani ben iki kat sürmeyi severim çünkü.
Benim en sevdiğim şey kat kat yapmak.
Bayılırım. Bence her şeyi değiştiriyor kirpik.
Kesinlikle. Peki sevdiğin diğer ürünlere geçelim.
Ben güneş kremimi alalım bakalım. Bu kimin tavsiyesi?
Aa, Heliocare.
Kışın da kullanıyorum ama yazın daha da bir araştırma içerisine girersin ya. Sevgili Yıldız Çağrı Atiksoy dedi ki o da cildini çok korur. Her zaman güneş kremi kullanır. Dedi ki Heliocare diye bir marka var Belgin'cim. Ve dedi ben çok uzun zamandır bunu kullanıyorum. Çok da memnunum. Fiyatı diğerlerine göre daha da iyi hatta dedi. İçeriği de çok temiz. O önerdi.
Harika.
Orada en sevdiğim var. <laughs>
Aa, çok severim. Sadece vücudunda mı kullanıyorsun?
Saçımda da kullanıyorum. Yüzüme kullanmıyorum ama saçta çok güzel kaldığını düşünüyorum.
Saçta da çok güzel.
Çok da iyi nemlendiriyor saçı.
Nuxe'ün ikonik yağı.
Evet.
Yüz, vücut ve saç yağı her yere kullanılabiliyor.
Çok severim.
Nuxe'ün de yine içerikleri.
Ama yani çok hani koku dediğin hani çok böyle Aşırı böyle dediğin
Kimyasal değil aslında, doğal kokuyor.
Ama zaten lüks.
kimyasal bir şey yok yani çok doğal kokuyor aynen.
Evet.
Okyanusları bile şey yapan, düşünen bir marka.
Evet.
İçerik olarak aynen güzeldir içerikleri ve
Denizleri aç da gel. <laughs>
Ben de çok severim.
ikonik bir ürün hakikaten.
Bakalım bakalım.
Ne geliyor, ne geliyor? Aa, efsane.
Pembe altyapılı olan mı?
Tabii ki pembe olan.
Maybelline'in kapatıcısı, sünger başlıklı olan ikonik ürün yine.
Çok güzel.
Değil mi? Bu acayip sevildi ya. En güzel tarafı da birikme, topaklama, hiçbir şey yapmıyor. Gayet güzel sıfırlıyor, eşitliyor.
Yapmıyor.
Uygun fiyatlı, pratik, çantaya at, istediğin an sür falan.
Ben denemedim bunlardan.
Hakikaten da yumurtayı
Çok rahat.
Ayarlamak lazım.
konuşalım mı biraz?
Onu dün aldım.
Aa, sünger.
<laughs> Öyle mi?
Nascita'nın, evet. Seviyorum Nascita'nın ürünlerini bu arada.
Açmak ister misin? Şuna bakar mısın?
Rengi çok tatlı.
Çok güzelmiş.
Çok güzel değil mi?
Ya kozmetiğin bir de böyle bir tarafı var. Bir arkadaşım şey demişti. Yani ne kadar çok makyaj ürününüz var değil mi? Onlar da bizim Barbie'lerimiz işte <laughs> yani böyle.
Evet evet
Evet.
Değil mi?
aynen öyle.
Kesinlikle çok güzel bir benzetme
Oyuncaklarımız yani.
Evet, evet.
bu arada. Çok var ama her gün de alasımız geliyor.
Oyuncaklarımız. Sorma.
Şimdi sen öyle söyledin diye aklıma bir şey geldi. İlk Almanya'ya gittim işte abimleri ziyarete. Orada da DM'ler var. Buradaki işte Watson Gratis bilmem ama yani DM'ler inanılmaz çeşit ve inanılmaz bir o zaman tabii şu andan bahsetmiyorum.
Yıkılıyor değil mi?
Bir 10 küsur sene evvelden bahsediyorum. Oraya girdim. 10 dakika içinde kendimi ve şuurumu yitirdim.
<laughs>
Evde hala duran takma kirpikler var.
Tabii ki.
Arkadaşım sen ne takma kirpik alıyorsun?
Takma kirpiğe kadar mı alır?
Hayatında kaç kere takma kirpik taktın? Bir kere sen onu takmayı becerebilir misin her şeyden önce? 10 senedir duruyor.
Ben de o insan değilim ama al desen alırım, evet.
Şuurumu yitirip takma kirpik bile almışım yani.
Ya gidip o şey takma tırnak falan bile alabilirim neredeyse. Bunu denedin mi, kullandın mı, tavsiye üzerine mi aldın yoksa sadece <laughs> çok güzel göründüğü için mi?
Bu sabaha kullanabildim. Aslında güzel göründüğü için aldım ama kullandım, gayet güzel. Islattığım zaman büyüyor normal diğerleri gibi.
Ay elliyorum, kusura bak.
Ve güzel dağıtıyor ya. Yazın çok lazım oluyor bence.
Ben çok seviyorum ıslak süngerle makyaj yapmayı.
Ben beceremedim bir türlü onu.
Ben de.
Çok denedim olmadı.
Çok güzel bir şey.
Gerçekten mi?
Güldürmedi beni.
Neden?
Yani beceriksiz olduğum için olabilir büyük ihtimalle.
Ya hayır canım, ne alakası var?
Evet, sıradaki ürünümüz. Orada bir tane Missha görüyorum. Sen ne seçtin? Bence biraz Missha'dan konuşalım. Senin sevdiğin bir marka.
Missha'yı ben bayağı seviyorum. Allıklarını, bronzerını, aydınlatıcıları, maskeleri inanılmaz. Ve en son keşfim şu.
Aa, bu göz için mi?
Bu göz için çok garip bir ürün. Ya bu Koreli kız...
Ne peki?
Peki.
Bak ne anlat? Hemen anlatayım bak.
<laughs> Bunu almak nerede?
Koreli kızların ikonik olarak göz
Ben bunu görsem gelmez aklıma.
Aa, saçmalama, çok iyiymiş.
kapaklarına kullandıkları bir şey bu.
Ya.
Ve neyin üzerine sürdüğüne göre inanılmaz değişiyor.
Bir şeylerin üzerine mi sürebiliyorsun?
Asla büyük bir... Evet, şurası sürelim.
Ben elimi sürmeyeyim, sen sürer misin?
Çok iyi ya.
Bakar mısın? İnanılmaz bir şey. Bayılıyorum. Her yerime süresim geliyor bunu.
Çok güzelmiş.
<laughs> Her yerime süresim geliyor bunu.
<laughs>
Gerçekten.
Bak
Sizi Koreli kızlar sizi. Uzak Doğular diyeyim de konuyu toparlayayım.
ben çok merak ediyordum. Onların için fotoğraflarına bakıyorum. Ciltleri zaten çok. Göz kapaklarına bir şey sürüyorlar. Bizde hep ya büyük partiküllüler var. Bak gerçekten öyle.
<laughs> Doğru bak.
Ya çok renkliler var. Böyle renksiz, mini minnacık ışıltı olan şey yoktu. Sonra bir gün bir şeye girdim.
Evet. Nasıl keşfettin onu merak ettim.
Kız bana dedi ki sana bir şey göstereceğim dedi. Bunu gösterdi bana.
Ve dedim ki ya böyle bir şey vardı neden bu zamana kadar bana söylemedin?
Dedin ki aradığım ürün.
Dedim ve aldım.
<laughs> Çok güzelmiş.
Bayağı da bereketli, bayağı uzun zaman oldu alalı ve hala duruyor. Çok şey böyle, yine yazın diyeceğim artık, yaz insanı olduğum için Aralık doğumluyum ama yaz insanıyım.
Hakikaten kış doğumlu olup da yaz olanı da çok görmemiştim.
Nefret ediyorum kıştan. Kar yağsın, yağmur yağsın, ben evden çıkmayayım mümkünse.
Kış doğumlardan pek duymam bunu.
Ay hiç sevmem ya.
Evet, ben de mesela kış doğumluyum ve hani kışı severim yani.
Seversin.
Ben de işte hani kar yağsın, yağmur yağsın, evden çıkmayayım, evde oturayım yani.
Gerçekten.
İlginç, bunu bir araştıralım.
Bence bu çok ilginç bir...
<laughs>
Bence bu bir vaka olayı ya.
Bununla ilgili de video çekelim.
Bir insan neden kışı sever? Üşümeyi seviyor musun?
Evet ya.
Hayır, hiç sevmem.
Hayır.
O kalın kalın giyinme.
Kalın giymeyi seviyor musun? Asla.
O depresif kapalı hava.
Bir dakika, hani oradaki detayı kaçırdınız. Evden çıkmayayım.
Tabii.
Ha, sen ev seviyorsun.
Kış olsun evden çıkmayayım.
Tabii.
Sen ev seviyorsun tabii.
Ev sevici. <laughs>
Evet, ev seviyorum. Evden çıkmayayım.
Ben yay burcuyum. Çok kalamam evde. Benim gezmem lazım.
Ha, tamam. O zaman bu yağla ilgili.
Ben yaz insanıyım.
<laughs>
<laughs> Bence oradan geliyor bu arada.
Bir şey söyleyeceğim. Bu göz ürünü ama sen her yere sürüyorum dedin.
Bence bunu her yere sürülebiliriz.
Ve kendini bebiş hissetmek istediğinde sanki.
Evet. Böyle incecik bir rimel. Gözlerde bu.
Ay.
Pembe yanaklar ve hafif böyle lip gloss. Bu kadar.
Bak işte bu benim.
Tamam işte bitti ya.
Bu benim.
Bitti yani, o kadar
Harika.
Bence bundan alın.
yeterli.
Alalım, aldıralım.
Tamam. <laughs>
Mişa bizi bul. Ve benim en büyük bebeğim yine Maybelline. Birçok kahverengi göz kalemi denedim. Maybelline'in şu Tattoo Liner serisindeki kahverengi kadar güzelini bulamadım. Çok güzel dağılıyor. İnanılmaz güzel bir tonu var. Ve dağıldıktan sonra zamp gibi yapışıyor. Asla oynamıyor. O yüzden çok seviyorum bunu.
Müthiş. Koşalım gidelim mi?
Flormar'ın öyle tatu vardı. Onu da çok övüyorlar.
Aldım. Ondan da var.
Denedin mi?
Denedim ama bunun kadar
Bu mu daha senin için daha iyi?
Bir şey söyleyeceğim. Hem yumuşacık dağılıp sonra sabitlenmesi şey için çok önemli.
döndüm dolaştım geldim buna.
Süpermiş. Bunlarla şey de çok güzel yapılıyor. Hafif smoky eye.
Hep yapıyorum.
Çok rahat yapılıyor.
Çok severim ben. Yani keskinden ziyade yumuşak gözü seviyorum.
Çok severim. Aynen. Şeyin vardır. MAC'in Teddy'si. Teddy kalemi.
Kullandım, onu da kullandım. Onun da tonu çok güzel ama bence bu daha güzel, biliyor musun?
Ben konudan biraz koptum burada.
Ben buna bir bakayım.
Gel.
<laughs> Böyle kalemlerle çok güzel smoky eye yapıyorsun.
Dağılıyor zaten bak.
Evet. Böyle gözlerin bir anda buğulu oluyor. 2 dakikada fış fış çok güzel.
Çok güzel.
Deneyeyim ben de.
Müthiş. Flormar'ın dudak kalemlerini çok beğeniyorum, çok seviyorum.
Hı.
Çok güzel oluyor gerçekten.
Çok güzel.
Burada bilimum kalemler var. Kalem kullanmayı <laughs> seviyoruz biraz.
Kalem kullanmayı severim. Sephora'nın balmı var.
Aa, ne tatlı bir şey.
Evet.
Şey gibi mi bu? Nivea'nın.
Gibi.
Cherry.
Aa, cherry'si gibi.
Cherry gibi.
Cherry.
Sürmeyeyim, sen sür.
Bak. Çok tatlı
Evet.
Ne kadar güzel.
değil mi?
Çok yazlık yine.
Çok güzel. İnanılmaz.
Sephora'nın balmı müthiş. Bayıldım.
İnanılmaz.
Favoriler.
Favoriler Panorama, evet ve Lem.
Panorama. Maybelline Tattoo.
Aynen, çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bence çok tatlı bir video oldu. Seni
Ben
Bence de.
tanımak da çok zevkliydi.
sizleri tanımak da çok güzeldi.
Çok güzel oldu, evet.
Teşekkür ederim. Eğlendik.
Ben de evet,
Evet, çok güzeldi.
Teşekkür ederim her şey
keyifli
Çok
için.
vakit oldu.
teşekkürler. Bizi takip edin, abone olun, likelayın, yorum yazın. Görüşürüz. Bay bay.
Bunu benden çaldı biliyorsunuz değil mi? Hoşçakalın.
<laughs>